Bugün ChatGPT'yi diyetisyen olarak işe alıyorum. Hadi bakalım neler olacak.
Açıkçası birçok meslektaşım belki listeyi beğenmeyebilir. Birçok farklı noktadan bakıp eleştirilebilir bir liste olsa da şöyle değerlendirmenizi istiyorum. Hiç sağlıklı beslenmiyorsunuz, dikkat etmiyorsunuz ve artık sağlıklı beslenmeye karar verdiniz. Bir diyet listesine ihtiyacınız var. ChatGPT bu noktada bence sizlere yardımcı olacaktır. Ayrıca hani her gün bunu mu yiyeceğim? Hayır, tabii ki ChatGPT'ye doğru komutu verirseniz her gününüze özel de liste hazırlayabiliyor. Ben ve benim gibi diyetisyenler kendisine hemen şunu soruyordur. Biz ne işe yarıyoruz? Evet dostlar, bizler şu işe yarıyoruz. Bizler size diyet yapmayı yaptırmıyoruz biz size diyet. Biz size diyeti bıraktırmayı öğretiyoruz.